Devir bedelinin bilerek yüksek belirlendiğini iddia ediyorsa bu durumda ne olur? Davalı bedelin tapu harcını eksik ödemek için düşük olarak göstermesi halinde ne olacak durum? Merhaba, yeni bir konuyla karşınızdayız. Bu hafta yine soruları ben soracağım. Mehmet Ali Bey cevaplayacak. Mehmet Ali Bey, nasılsınız?
Evet. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün şufa davasında ön alım bedeli nasıl belirlenir onu konuşacağız.
Evet.
İlk sorumla başlamak istiyorum.
Tamam, bekliyorum.
Davacı devir bedelinin bilerek yüksek belirlendiğini iddia ediyorsa bu durumda ne olur? Mahkemede nelerle karşılaşırız?
Nelere karşı? Evet.
Nasıl ispatlarız davamızı? Öncelikle bunu açıklamanızı rica edeceğim.
Şimdi burada bedelin yüksek gösterilmesi nedeni şu. Bir yerin bedeli 60 bin liraya satılmış. Gerçek bedel bu. Ama karşı taraf şufa hakkını kullanmasın diye tapuda bu satışı 150 bin lira olarak gösteriyor.
Hı hı.
Çok daha yüksek. Siz bakıyorsunuz yerin bedeli hadi maksimum 70 bin lira olabilir ama insanlar 150 bin liraya satmış.
Hı hı.
Bu sefer şufa hakkınızı 150 bin liradan kullanmanız gerekir ama o zaman bu satın alma ya da şufa hakkı artık gereksiz oluyor. Çünkü rakamlar çok yüksek.
Bu kötü niyetli olarak yapılmış.
Kötü niyetli. Evet, bu muvazzalı hileli işlem.
Belli, aşikar. Hı hı hı.
Bu genellikle zaten şufa davalarında bunlar vardır. Bedeli yüksek gösterirler ki karşı taraf alamasın.
Hı hı. Talepte bulunamasın.
Evet, muvazzalı hileli işlem olur.
Hı hı.
Talepte bulunamasın. Böyle bir durumda şufa davasını açan taraf der ki mahkemeye, taraflar arasında, yani taraflar dediği taşınmazı satan ve alan arasında muvazzalı bir işlem vardır. Bu hilelidir. Bilerek satış bedelini yüksek göstermişlerdir. Bu nedenle mahkeme gerçek satış bedelini tespit etmeli diye başvuruda bulunur.
Hı hı.
Mahkeme burada önce keşif yapar. Keşifle gerçek satış bedelini zaten tespit edecektir 3 aşağı 5 yukarı. Yani şöyle diyelim, mesela yerin gerçek bedeli 50 bin iken yani 40 bin çıkabilir, 60 bin çıkabilir, böyle ufak oynamalar çıkabilir ama yerin bedeli 50 bin lirayken 200 bin lira, 150 bin lira çıkmaz.
Yani iki katından fazla olmamalı.
Yani olmaz, evet, olmamalıdır.
Bu hayatın olağan akışına da aykırı. Hı hı.
Bu şekilde satıştaki yani satışa çıkan yerin gerçek bedelini tespit edebilir. Ama burada şunu dikkat edilmesi gerekiyor. Sadece keşfi yapıldı. Yerin bedeli 50 bindi. 150 bine satıyorlardı. Bak 50 bin, tamam bitti. Mahkeme buna göre karar versin. Mahkeme bu şekilde karar vermez. Burada hilenin tarafı olmadığınız için siz üçüncü şahıssınız. Üçüncü şahıs olduğunuzdan dolayı hileli her türlü delille ispat edebilirsiniz.
Hı hı.
Tanık, işte yazılı delil, başka her şeyi kullanarak bunu ispat edebilir. Genellikle bunlar tanık oluyor.
Hı hı.
İşte biz biliyoruz o işte yeri almasın diye bu kadar yüksek fiyattan satıldı diye.
Hı hı. Şekilde ispatlayabiliyoruz.
Evet, ispatlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani tek başına keşif bu muvazzayı ispat etmek için yeterli değildir.
Yeterli değil. Ha, ya mahkeme bunu yeterli görmüyor. Bu bedelin yani arasındaki farka.
Evet. Aynen. Aynen. Yüksek mahkeme kararlarında da, yani Yargıtay kararlarında da genellikle bu muvazzayı tanıkla ve benzeri delillerle ispat ettikten sonra gerçek bedel üzerinden karar verilmesinin doğru olduğunu belirtiyor. Yani bu şekilde yüksek bedelle yapılan satış, yapılacak keşif, toplanacak deliller ve benzeri delillerle ispat edilebilecektir.
Peki davalı bedelin tapu harcını eksik ödemek için düşük olarak göstermesi halinde ne olacak durum?
Şimdi bu eskiden daha çok yaşanırdı bu sorunlar. Eskiden insanlar bu şufa davasını, ya çoğu şeyi eskiden daha az biliyorlardı. O öngöremedikleri için böyle bir davayı da bilmiyorlardı.
Öngöremedikleri için. Hı hı.
Ya niye işte tapuda harcı verelim ki, belediyeden aldığımız rayiç üzerinden satışı yaparız diyorlardı. Belediyeden alınan rayiç de yerin bedeli 150 ise bile rayiç 30, evet 30 bin lira gibi bir şey oluyordu.
Daha düşük oluyor tabii. Hı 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 hı.
Bu bedelden harcı ödeyip çıkıyorlardı. Sonra bir bakmışsınız karşı taraf gelmiş. Ben burayı 30 bin liradan almak istiyorum diyor. Bu tabii çok üzücü ve yıkıcı bir durum. Burada Yargıtay kararlarında şöyle diyor. Kişinin diyor, yani ön alım hakkını kullanmak isteyen kişinin diyor, bu bedel üzerinden burayı almasını talep etmesi hakkın kötüye kullanılması olarak değerlendiremez diyor. Değerlendirilemez diyor.
Çünkü muvazaa yaptıysan bunun sonucunda kendin kazanırsın.
Evet, değerlendiremez.
Hı hı.
Tabii aksine olan, yani şimdi bu %100 olan bir şey değil. Aksine olan kararlar da var. Yani bunun kötü niyet olduğunu söyleyen kararlar da var. Ama genellikle bunun böyle değerlendirilemeyeceğini söylüyor.
Ya o kötü niyetse o zaman tapuda harcı eksik ödemek için yapılan işlem de kötü niyetli <laughs> yani.
Ya tabii o başka başka bir şey aslında o, ama orada şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Siz bu davayı açtınız. Tapudaki satış bedelinden almak istiyorsunuz. Bu sefer davalılar, yani tapu taşınmazı satan ve alan kişi diyor ki ya burada gerçek bedel bu değil aslında. Tapuda işte harcı eksik ödemek için böyle yaptık ya da şöyle yaptık. Biz bunu delille, tanıkla ispat edebiliriz demeye kalkıyor.
Hı hı.
Ama burada muvazzanın, yani hileli işlemin tarafı işlemin hileli olduğunu iddia edemiyor. Yani sen hileli bir işlem yapıyorsun. Sonra da diyorsun ki ya ben bu hileli işlemi yaptım, ben bunu tanıkla ya da benzeri delille ispat edeceğim. Bu işlem hileli ise ve siz bunun tarafıysanız artık bunun muvazzalı iptal edilmesi gereken bir işlem olduğunu iddia edemiyorsunuz.
İddia edemiyorsunuz. Hı hı.
Bunu ancak üçüncü şahıs, tarafı olmayan kişiler iddia edebiliyor. Burada da şöyle bir şey daha var. Yargıtay kararlarında şunu söylüyor. Mesela bu hani şufa hakkı, ön alım hakkını kullanması için tarafların bir kendisine bildirilirse 3 ay, bildirilmezse 2 yıllık süresi var. Yani Türkiye'nin ekonomik koşullarına göre şimdi 2 yıldan önce sen davayı açtığını düşün. Şimdi taşınmazın değeri gerçekten değişmiş olabilir. Yani 100 bin liraya aldığın yer 200 bin lirada olabilir.
Oluyor zaten.
Ülkemizde ekonomik koşullar değişken. Enflasyon Çok yüksek. Taşınmazların değeri bir anda yükselebiliyor. Bu yüzden yapılan keşifle açılan dava süresine bakılarak taşınmazın değerinde bir değişiklik yapılmış mı bununla ilgili araştırma yapıyor. Ve yüksek mahkeme kararlarında genellikle bu değişimin mahkemeye yansıması gerektiğini söylüyorlar. Yani işte yer 100 bin lirayken 2 yıl sonra 200 bin lira olduysa bu evet, 100 bin lirayken 500 bin lira da olabiliyor.
Çok daha fazla olabiliyor aslında Türkiye'de. <laughs> Olabiliyor.
Bu değişen bedel üzerinden satılması gerektiğine dair kararlar var.
Aslında hakkaniyetli olan o baktığınızda.
Evet, yani bu yön ağır basıyor ama bu şufa davasında Yargıtay'ın böyle net bir çizgisi yok.
Hı hı. Evet.
Tam tersine verilen kararlar da var. Bu değişim de dikkate alınmaz, tapudaki satış bedelinden karar verilir diyor.
Anladım.
Ama daha çok baskın olan görüş ekonomik değişimden dolayı taşınmazın değeri artış göstermesi o bedelden alınması gerekir diyor. Burada depo edilecek para kısmı var. Depo mahkeme şöyle karar vermesi gerekiyor. Taşınmazın değerini tespit etti. Ayrıca bu tapuda yapılan masraflar işte harçlardır, döner sermaye bedelleridir. Bunların da alarak depo edilmesini istemesi gerekiyor. Bunun için bir süre veriyor. İşte mahkeme diyor ki 10 gün içinde şu kadar parayı depo edin. Depo edildikten sonra mahkeme karar veriyor ve dosya bitiyor.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim Melek Hanım.
Altın değerinde bilgiler gerçekten.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyoruz.
İyi günler.